Merhaba arkadaşlar, Amigurumi T V'ye hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Çilek Kız'ın parmaklarının örülüşünü göstereceğim. Ee, önce bu eli yapalım. Bu parmakları yapalım. Diğerinde çok küçük bir detayımız var zaten. Devamı ikisi aynı oluyor. Bunda farklı bir sistem uyguluyorum. Bunu daha kolay bulan arkadaşlar var, zincir üzerine örmeyi. Daha önce ben parmakları örüp koparıp ekliyordum. Bana alışmışım, o hiç zor gelmiyordu. Şimdi önce ipimi bağladım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı zincir çekiyorum. beş ve altı zincir. Son zincirimin dibindeki zincire, beşinci zincire, bu parmaklarda sık iğne genişliğini beş olarak yaptım. Boyunu da beş olarak ördüm. Daha önceki bebeklerimde altıya altı yapıyordum. Bunu da beş yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane sık iğne ördüm. İlk sık iğne görünüyor. Rahatça görebiliyorum. İlk sık iğneye batarak sıramı tamamlıyorum. Burada yapabilirsek döndürmeye çalışalım. Evet, benimki döndü. Gördüğünüz gibi. Üzerine hep her sık iğneyi bir tane batarak bir, iki, üç, üç, dört, beş. İkinci sıramı da tamamladım. Şimdi üçüncü sıraya geçiyorum. Yine beş tane öreceğim. Bunu beş sırayı tamamlayalım. İkinci parmağa geçeceğiz. Sırayı tamamladım. iki, dört, beş sıra. Beşinci sık iğnemi ördüm sıra içerisindeki. Şöyle sıramı kapatıyorum. C C ile kapanışımı yaptım ve bir, iki, üç, dört, beş, altı. Beşinci zincire yine beş tane. bir, iki, üç, dört, beş. İlk sık iğneye batıyorum ve sıramı tamamlıyorum. Zincir içte kalacak, görünmeyecek. Şimdi yanındakinden yine sayarak önce biraz kıvırmaya çalışıyorum. Sonradan dönmesi zor olabilir. Mümkünse döndürmeye çalışalım. Evet, şimdi arkadaşlar benim ipim ince olduğu için biraz görünmeyebilir. bir, iki, üç, dört. Bakın buraya battım, burası kaldı. beş. Yine döndürelim bunu. Döndürmeye çalışalım. Döndüm daha kolay örülüyor. Evet, döndürdüm. Şimdi ikinci sırayı da ördüm. Diğer üç sırayı da öreyim. Diğer parmağa geçeceğiz. beş sıra ördüm arkadaşlar. İkinci parmağın da kapanışını göstereyim. Yanındaki sık iğneyi C C ile bitiriyorum zincirimi. Şöyle, yani kaydırarak yine üzerine bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum ve bunlarda yaptığım işlemi burada yine bu zincir üzerine beş sık iğne örerek devam edeceğim. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi şunu söyleyeyim, beş sıra değil altı sıra örmek istiyorum parmak boyunu diyen arkadaşlar. O zaman zinciri yedi çekin. yedi zincir üzerine altı sıralı parmak örebilirsiniz. Ben boyunu da kısa tuttum, ince tuttum. Şimdilik bu bebekte bunu uyguluyoruz. Diğer parmaklarda yaptığım gibi örüp yine altı zincir çekerek son iki parmağı da böyle dört parmak olarak tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, son parmağı da beş sıra ördüm. beşinci sık iğnesini ördükten sonra yine C C ile kapatayım. Şimdi normal örmeye devam edeceğiz. Burada aradaki parmaktan bu tarafta iki tane alıyorum. Şimdi sayıyorum. bir, iki. Bu parmaktan da iki tane alacağım. bir, iki. Bu dışarıdaki parmaktan beş tane almam gerekiyor. Onu da sayıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Parmaklarda beş sık iğnemiz olduğu için iki tanesini diğer taraftan almıştım. Buralara üçer tane kaldı. Şimdi buradan da bir, iki, üç. Bunları buluyorum. bir, iki ve üç. Şunu tekrar alayım. Üçüncü sık iğneyi. Evet, üç tane de buradan aldım. Şimdi yine bu aradaki parmak. üç tane de buradan alacağım. bir, iki ve üç. Görüyorum. bir, iki ve üç. Şimdi beş tane bu parmaktan alacağım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Birinciyi alıyorum. Sayarak alacağım. beş tane almam gerekiyor. bir, iki, üç, dört ve beş. Buraya işaret koyabiliriz. Pek gerekli olmuyor işaret. Ben koymayacağım. beş tane aldım. Şu an sayarsak eğer iki, iki, beş, beş, on, on iki, on dört, üç arkada, altı tane arkada var. Toplam yirmi sık iğnemiz oldu. Üzerinde bir sıra daha düz öreceğim. yirmi ile. Sıramı tamamladım. Eklerken bir sıra örmüştüm. Bir sırada şimdi düz ördüm yirmi ile. Saydım, tam yirmi sık iğnem var. Burada sıram tamamlandı. Şu tarafa doğru geçiş yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi e, yine altı zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Baş parmağı hazırlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. İlk sık iğneden birleştirerek beş sıra bu şekilde baş parmağı tamamlayacağım. Baş parmağı bunlardan bir sıra kısa yapıyorum arkadaşlar. Onu söylememiş olabilirim. Şimdi fark ettim. Bunları beş sıra yapmıştım. Baş parmağı da dört sıra örüyorum. Sonuncu sık iğneyi de ördükten sonra yine bu şekilde kapatayım. Kapanışını yapıyorum. Ve yanındaki sık iğneden, bakın şuradan, bu zincir içeride kalacak. Ben bunu beş çeksem olurdu. altı çektim galiba, önemli değil. Yanındaki sık iğneden başlıyorum örmeye. Baş parmağın olduğu yere kadar tamamen düz öreceğiz.
Baş parmağı önce bu eli yapayım istiyorum. Yani bebeğe göre sağ el. Diğerini de bir, bir iki ilmek kaydırarak ekleyeceğim. Baş parmağı buralarda artık eklemeye çalışacağım. Bunu da örüyorum. Şimdi baş parmaktan bir tane aldım. beş sık iğnemiz vardı. Ama beş tane alırsam arkadaşlar sayım yirmi beş oluyor. Ben yirmi dört ile kısıtlamak istiyorum. bir, iki, üç, dört. Şimdi bunu yirmi dört ile kısıtlamak istiyorum. Bunu da örersem sayı yirmi beş olacak. Ondan alıyorum. Yani burada bir eksiltme. Buradaki sık iğne ile beraber yaparsam şu haliyle sayımız hala yirmi dört. Bir sırada üzerine düz örerek baş parmağın yeri şöyle oldu. Parmakları dönmüş olabilir eklerken şöyle düzeltiyorum. Şu şekilde oldu. Bir sıra daha düz örüyorum üstüne. Evet arkadaşlar, baş parmağın üzerinden bir sıra daha geçtim. Şöyle oldu. Ee, şunu da anlatayım. İki tane aldığım yer bu avuç içlerine geliyor. Üç tane aldığım yerleri de biraz bombe olsun diye dışarıya verdim. Şimdi burada sayımız yirmi dört. Biraz da altının katlarında çalışmaya çalışıyorum. O nedenle o bir taneyi eksilttim. Siz de fazlalığınız varsa eksiltin. Sayılarınızı düzenleyin. Şimdi yirmi dört üzerinden bir, iki, iki tane düz örüyorum. Bir eksiltiyorum. Sıra sonuna kadar iki düz ör, bir eksilt. bir, iki, iki düz ördüm, bir eksiltiyorum. Bunu tekrarlıyoruz. Sıra başı işaretine kadar sayımızı on sekize düşürüyoruz. Tamamladım. Şu an sayım on sekiz. İşaretimi tekrar koyuyorum. Bu kez bir ör, bir sık iğne, bir eksilt. Sıra sonuna kadar bir sık iğne, bir eksilt yaparak işarete kadar örüyorum. Sayımı on ikiye indiriyorum. Bileğe geldim. Bileği incelttim biraz. Şimdi işaretimi yine kullanarak artış yapacağım. İsterseniz burada dıştan yapabilirsiniz artışı. Daha böyle bir kıvrım ve döküm veriyor. Şu filo olarak örersek. Şimdi bir ör bir artır yapıyoruz. İşte böyle yapalım. Filo olarak kendime bakan kıyısından alacağım sık iğnenin. Bir tane örüyorum. Bir tane artırıyorum.
Bir tane örüyorum. Sık iğneyi bütün örmüyoruz. Sadece kendime bakan kenarından bir tane ördüm. Bir tane burada artış yapacağım. Sayımızı on sekize çıkaracağız. Burada ikinci artışımı yapıyorum. Bu bakın hemen hat oluşmaya başladı. Şöyle bir kıvrıklık veriyor. Daha bir oynama şeysi hazırlıyor bilekte. Sıra sonuna kadar böyle devam ediyoruz. Arkadaşlar sıramı tamamladım. Sayım on sekiz. Bu parmakların boyunu saymadan şurada beş sıramız vardı. Onu çıkarıyorum. iki, dört, beş. Bunun üzerinden sayıyorum. iki, dört, altı ve yedinci sırayı örmüşüm. Şimdi sıra sayımız sadece buradan itibaren yedinci sırada. sekizinci sırada iki yerde artış yapacağım arkadaşlar. bir, normal örüyorum artık. iki, üç, dört. İstediğiniz yerde artırabilirsiniz bence. beş, altı, yedi, sekiz. Şu üste gelsin istersek o zaman buradaki artışı önce yapmamız gerekiyordu. Şimdi bir tane artırıyorum o zaman. sekiz ör bir artır yapalım. sekiz ördüm, bir artırdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir artış. Sayımız yirmi oldu. yirmi ile dirseğe kadar düz öreceğiz. Buradan itibaren sayıyoruz. Tekrar söylüyorum. Şu an size sekizinci sırayı anlattım. sekizinci sırada yirmiye çıktık. Üzerine yirminci sırayı tamamlayıncaya kadar. Burası sekiz ise on iki sıra oluyor o zaman. Tam yirminci sıraya kadar tamamen yirmi sayısıyla düz örüyoruz. Evet, düz sıralarımı ördüm. Eğer size ipiniz ince olur, eliniz çok sıkıysa bu düz ördüğümüz sırada iki sıra daha yükseltebilirsiniz. on iki sıra ben düz ördüm. Şu an sayım yirmi. İşaretimi artık alıyorum. Yine tahmini bir yere koyuyorum. Gördüğünüz gibi çok işaret kullanmıyorum. Bu sırada arkadaşlar dirsek aşamasındayım. Ben yine böyle bir dirsek yapacağım bunda da. Şimdi sayımı on beşe düşürmek istiyorum. iki ör, bir eksilt.
Bunu beş kez tekrarlarsak sayımız on beş olacak. İkinciyi gösteriyorum. iki ör, bir eksilt. Bunu beş kez tekrarlıyoruz. Daha doğrusu sıra başına kadar iki örüp bir eksiltiyoruz. iki ör, bir eksilt yaptım. Yine işaret koyayım. Şimdi de bunun e, tersini iki örüyorum, bir artırıyorum arkadaşlar. Bu kez yine artışları bu bilekte yaptığımız gibi yapalım. iki tane öreceğim. bir, iki, artır. bir, iki ve artır. Bunu sıra sonuna kadar yapıyoruz. Sıraların tamamını çekersem videolarımız çok uzun olacak. Yoksa benim için sorun yok. Rahatlıkla nasıl olsa örüyorum ben oraları. Ama sizleri düşündüğüm için örnek verip bırakıyorum. İki ör bir artır yaparak ve dışarıdan filo olarak bu sırayı da böyle tamamlıyoruz. Arkadaşlar sıramı tamamladım. Artık düz örgüye geçiyorum. İşaretle kullanmayacağım ama kalsın orada. Şunu yapıyorum. Tamamen düz örüyorum. Dirsek aşaması bitti. Ama sayımı yirmi bire çıkarmak istiyorum ki gövdeyle bir, üç sık iğne ile birleştireceğim için orada sayılarım daha düzgün olsun. Hem bana kolaylık oluyor anlatırken hem sizin de anlamanız açısından. Bir artışımız var. Ne yapalım? Şu ortaya denk düşürelim. Şurada bir yerden artış yapacağım. Ve bunun üzerine on iki sıra öreceğim tekrar. Bu artışı düz yapıyorum artık. Filo değil. Sıramı tamamlıyorum. Bunun üzerine on iki sıra düz örün. Sonra da gövdeyi ekleyince kollar, orada kol boyu bu sıraların genelde eşitlemeye çalışıyorum ben. Buradaki düz sıra kadar burada. Kolumuz bitmiş olacak. on iki sıra düz örün, içini doldurun ve ipinizi koparıp diğer kol için bekleyebilirsiniz. Arkadaşlar diğer parmaklara, yani şu bebekte göstereyim. Bebekler önümüzde kaldı. Bu elin baş parmağını ve eklenişini göstereceğim. Burada ipim bir tık daha kalındı. Gördüğünüz gibi biraz daha kalın oldu ama elimdeki ip o kadar kalın değil. Aşağı yukarı sayılar aynı olmasına rağmen. Şimdi dört parmağı bitirdim. Beşer sık iğne ve beş sıra boyunda. Diğer elde yaparken avuç içinden ikişer tane almıştım. Bunda parmağı bu tarafa kaydıracağım için baş parmağı avuç içi içeride kalacak. Bu defa bunda üçleri buradan alıyorum. Şimdi buradan önce üç tane alıyorum. Sayarak bir, iki, üç tane. Yandaki parmaktan da üç tane alacağım. bir, iki, üç şurada görüyorum.
bir, iki ve üç. Bu parmaktan şimdi beş tane alıyorum. Sayayım yine de. bir, iki, üç, dört. Şuradan sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş. Şuradan alıyorum. Toplam beş tane almamız gerekiyor. Yani altı değil, sadece beş. bir, iki, üç, dört ve sonuncudan alıyorum bir tane. Bu aradakilerden ikişer tane alıyorum. Tespit edelim. bir, iki. İki tane de buradan alıyorum. bir, iki, beş tane buradan alıyorum. Ve artık arkadaşlar bir, iki, üç, daha önce dört, beş. Sıramız tamamlandı. Üzerine bir sırada düz ördükten sonra buradan başlamıştık. Sayımız yirmi. Bir sıra daha düz örelim. Sonra baş parmağa geçeceğiz. Şimdi bir sıra eklemiştim. yirmiyi tamamlamıştım. Bir sırada düz ördüm ve sıramı burada tamamladım. Bu parmağın dibiydi işaretimiz. Kullanmıyorum ama. Şimdi arkadaşlar diğer parmakta sağ elde buraya kadar örüp burada baş parmağı eklemiştik. Burada iki üç sık iğne örüp kaydırarak avuç içine doğru ekleyeceğim. Biraz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şu an tam ortadayım. Ortada tutmayacağım. Kaydıracağım biraz. Evet. Şimdi örebilirim. Bir tane de eklerken buradan şuraya ekleyeceğiz parmağı. bir, iki, üç, dört, beş. dört sıra öreceğim için beş zincir çektim. bir, iki, üç, dört ve beş. Yalnız bu gevşek oldu. Onu düzeltmek istiyorum. Tekrar çekeyim. Hemen fark ediyor küçük bir hata olunca. bir, iki, üç, dört ve beş. Bir önceki zincire beş tane sık iğne. bir, iki, üç, dört ve beş. Bunu kapatıyorum ve bunun üzerine üç sıra daha örün. Toplam çünkü dört sıramızın olması gerekiyor. üç sıra daha örelim, baş parmağı ekleyeceğiz. Baş parmaktan dört tane ördüm. Önce C C ile bir kapatayım. İlmek kaydırmayla. Şimdi hiç örmeden şu sık iğneden başlıyorum. İlk sık iğnesinden almaya. Yine bir sık iğne öbür taraftan, şimdi göstereceğim orayı da, eksilterek tutturursak yirmi dört sayısını korumuş oluruz. Tek farkımız üçlerin ve ikilerin parmaklarının üzerinden alınacak üç ve ikilerin yönünü değiştirdik. Baş parmağı da üç sık iğne kaydırarak diğer yöne doğru oradan ekledik. Şurada bunu da örüyorum. Şimdi burada bir tane sık iğne gördüm. Bunu örerken arkadaşlar parmaktan beş tane almam lazım. Parmaktan da bir tane alarak bu arada eksiltmiş oluyorum. Yana dört tane öreceğim. bir, iki, üç ve dört. Doğru. bir, iki, üç ve dört. Artık devam ediyoruz. Ve dört. Şu arada bakın sık iğne var. Bunu atlamayalım. O zaman sayımız azalır. Normal bir sıra daha düz örüyoruz. Bundan sonra hiçbir aşamamız yok. Bu el için diğer elden hiçbir farkı yok. Diğer elde yaptığımız gibi yirmi dörtten on sekize ve on ikiye düşüyorum. Ee, sonra artış yaparak, bilekte boğum vermek için artış yaparak devam ediyorum. Bütün aşamamız buraya kadar. Diğer elde. Şöyle göstereyim. Bakın burası daha kabarık olacak. Burası biraz daha avuç içi, şu çöküklüğü vermiş olacağız. Evet, bu kolu da diğeri gibi tamamlayalım ve örgümüze devam ediyoruz.